Hiç düşündünüz mü? Tabağınızdaki yiyeceklerde kurşun, cıva ya da arsenik olabileceğini, ağır metaller sadece sanayide değil, soframızda da karşımıza çıkıyor. Balıklarda cıva, pirinçte arsenik, sebzelerde kurşun ve daha fazlası. Üstelik bu metaller vücuttan kolay atılmıyor, birikiyor, depolanıyor ve bilhassa beyinde. Sonuç mu? Yorgunluk, unutkanlık, bağışıklık sorunları, hatta kronik hastalıklar olabilmekte. Çözümse basit adımlarla kendini gösterebilir. Örneğin mevsiminde güvenilir ve mümkünse organik ürünler tüketin. Balık seçerken çeşitliliğe dikkat edin. Vücudunuzun doğal detoksunu destekleyecek gıdalara sofranızda yer açın. Unutmayın, ağır metaller görünmezdir ama etkileri çok ağır olabilir. Bilhassa ileri yaşlarda etkilerini gösteriyor. Hoşça kalın.